Gelişimin olduğu kadar kurumsal başarının da temel
Anlattı. Ben birinci olarak onun kitapla ilgili düşünürsek benim söyleyeceklerim onunkinden biraz daha aşağı seviyede olacak. Ee, yarın başka belki enstrüman.
Öğrenci arkadaşlarıma bir önerim var. Lütfen günde elli sayfa okuyun. Şunu okuyun, bunu demiyorum. elli sayfa okuduğunuz zaman inanın dünyanız değişecek. Basit bir şey söylüyorum. O elli sayfayı üç yüz altmış beş günde çarpın, on yılda çarpın. E, müthiş bir rakamlar ortaya çıkacak. Ama benim sizden kesinlikle e, tavsiyem, büyüklerin bize tavsiyesi ve çok fayda gördüğümüz bir tavsiye olarak iletmek istediğim en önemli konu, lütfen siz de günde en azından elli sayfa okuyarak kendi gelişiminize katkı, katkı sağlayın ve etrafınızdaki arkadaşlarınızı, çevrenizi de mutlaka günde minimum belli bir sayı, belli bir sayfa okuma konusunda motive edin, yönlendirin. Hatta gerekirse e, olumlu anlamda söylüyorum, zorlayın. Dolayısıyla bu anlamda bütün bu hem kendi kişisel gelişim çizgimizin hem de toplumsal gelişimin yukarıya doğru çıktığını çok net bir şekilde e, gözlemleyeceğiz.
Biliyoruz ki okumak, bireysel gelişimin olduğu kadar kurumsal başarının da temel taşlarından bir tanesidir. İş dünyasının dinamiklerini anlamak, küresel trendleri takip etmek ve sürdürülebilir bir gelecek inşa etmek için kitaplar bizim en güvenilir rehberimizdir. İş dünyasının sadece ekonomik büyümeye değil, aynı zamanda toplumsal gelişime de katkı sunmakla yükümlülüğü vardır. Okuma alışkanlığı, nitelikli iş gücünün yetişmesine, liderlerin vizyon sahibi olmasına ve toplumun her kesiminde farkındalığın artmasına hizmet eder. Bu nedenle bugün burada attığımız her adım ülkemiz adına yarınlarımızı daha aydınlık kılacaktır. Kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'de yaratıcımız Yüce Allah ilk emri okudur. Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerini atan Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün "Ben çocukken yoksuldum. İki kuruş elime geçince bunun bir kuruşunu kitaba verirdim. Eğer böyle olmasaydım bu yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım" sözlerini düşündüğümüzde kitabın, okumanın önemini çok iyi görmek mümkün olmaktadır. Bu noktada İstanbul Valiliği'nin hayata geçirdiği İstanbul Okuyor, Ben Okuyorum projesini de takdirle anmak isterim. Bu proje şehrimizde okuma kültürünü yaygınlaştırmak, her yaştan insanımızı kitaplarla buluşturmak, veli öğrenci buluşmasını sağlamak adına atılmış önemli bir adımdır. İstanbul'un bütün ilçelerinde gerçekleştirilen bu kampanya, okumayı sevdirerek toplumsal dönüşümün ve bilgi toplumu olma yolundaki kararlılığımızın bir göstergesidir. İş Dünyası Okuyor etkinliğinin verimli geçmesini ve kar topundan büyüyen bir çığ gibi toplumun her kesimine yayılarak büyümesini temenni ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılar iletiyorum.
Evet, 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 evet.
Efendi'nin kaleme aldığı değişik transferlerin katkılarıyla bu giriş kitapta da edilmesi çalışmalarıyla yeni bir dönem başlandı. Arkasından